Info Yatırım'ın Spotify kanalına hepiniz hoş geldiniz. Benim ismim Berk Tezgüler. Bugün sizlere haftalık gelişmelerden bahsetmek istiyorum. A B D'de enflasyon verisi açıklandı. TÜFE piyasa beklentilerine paralel olarak Kasım'da aylık bazda yüzde sıfır virgül üç, yıllık bazda ise yüzde iki virgül yedi arttı. Gıda ve enerji hariç tutularak hesaplanan çekirdek enflasyon beklentilerin üstünde aylık yüzde sıfır virgül üç, yıllıksa yüzde üç virgül üç artış kaydetti. Enflasyon verisinden sonra ise gözler on sekiz Aralık'taki Fed faiz kararına çevrildi. Anketlere göre Fed'in faiz indirme ihtimali yüzde doksan dokuza kadar yükseldi. Kasım ayında enflasyondaki yapışkanlığın etkisi ve jeopolitik gerginliklere bağlı olarak yükselen enerji fiyatları neticesinde yıllık bazda enflasyon yükselmişti. Buna rağmen istihdam piyasalarındaki aşağı yönlü seyrin etkisinin iç talebi kısacağını düşünmekteyiz. Bu süreçte seçilmiş Başkan Trump'ın da kararları enflasyon üzerinde oldukça önemli olacak. Son olacak A B D Hazine Bakanı Yellen, Trump'ın gümrük vergisi planları A B D enflasyonundaki ilerlemeyi rayından çıkarabilir açıklamasında bulunmuştu. Bir diğer hikaye de Trump'ın iş insanı olması olabilir. Çünkü faiz arttırımıyla ekonominin daralması sonrasında reel sektörün canlanması için Trump'ın büyüme odaklı stratejiyi daha çok benimseyeceğini düşünüyoruz. Beklentimiz on sekiz Aralık'ta Fed'in yirmi beş baz puan faiz indirimine gideceği. Yurt içinde bu hafta ise Suriye'deki gelişmeler damgasını vurdu. Suriye'de rejimin yıkılmasıyla Suriye'de yeniden yapılanma beklentileri BIST yüzde çimento, inşaat ve enerji sektörlerini öne çıkardı. Haber akışlarıyla endeks on bin iki yüz seviyesine kadar yükseldi. Suriye'de yeniden yapılanma beklentileriyle olası ters göç neticesinde talepteki de dengelenmenin daha hızlı gerçekleşmesi durumunda enflasyon tahminlerinin gerileyebileceğini düşünüyoruz.